Merhaba arkadaşlar. Menekşelerimizin ayrı videosunu istediniz. Ben de e, kırmadım size. Sizin için video çekiyorum arkadaşlar. Bunlar özel tür arkadaşlar. Rokko cinsi. Şöyle. Bunlar iki yüz yirmi beş. Şöyle rengi var arkadaşlar. Muhteşem. Harika. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Bunlar iki yüz yirmi beş özel tür arkadaşlar. Çok güzeller. Harika. Ay, insanın şöyle iyi bir riski. Çok tatlılar. Çok şekerler. Şöyle gösterelim efendim. Bunlar iki yüz yirmi beş arkadaşlar. Şu şekilde. Buradakini gösterelim. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Şöyle pembe ucu beyaz, yani beyazlı ucu şu şekilde göstereyim, fırfırlı. Şöyle fuş lilası farklı beyazı var efendim. Şöyle yalın kat mor var. Şu şekilde bir morumuz var. Şöyle katlı morumuz var efendim. Şöyle çok güzel iğne oyası gibi. Renkler harika. Beyaz var, veligatalanmış. Şu şekilde bunlar yüz elli arkadaşlar. Çok güzeller. Devamı burada. Şöyle gösterelim efendim. Muhteşemler. Burası yüz elli arkadaşlar. Çok güzeller. Harikalar. Çok güzel. Çok güzeller arkadaşlar. Bunlar şöyle gösterelim. yüz elli arkadaşlar. Hızlı videoyu alıştığım için arkadaşlar bu beni tuhaf geliyor. Şöyle tekrardan gösteriyorum. Bunlar yüz elli. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Bunlar yüz elli. Burası iki yüz yirmi beş arkadaşlar. Çok güzeller, muhteşem, harikalar. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Menekşeler gibi hep yüzünüz gülsün. Sevgiyle dolsun. Allah'a emanet olun.